Diye de düşünebilirler ama hani gerçekler ortada.
Gerçek bu.
Şimdi bana bir tanesi çıkıp işte antrenman yapmıyorsun, iki gün haftanın iki gün antrenmana çıkıyorsun diyor. Yani ben zevkimden mi çıkmıyorum e, geri geldiği zaman? Ben on beş yirmi gün antrenman yapmadan maça çıktığım günleri de biliyorum yani.
Evet.
O maçları çok iyi oynadığım dönemi de biliyorum. Benim omzum çıkıkken e, sekiz hafta ameliyat olmadım. O, o, o şekilde maçlara çıktığımı da biliyorum yani.
Evet.
Niye o zaman o insanlar ha Gökhan'a fedakarlık yapıyor, işte sekiz hafta boyunca omzu çıkık mücadele etti. Ee, bunları nasıl unutuyorlar yani? Şimdi kalkıp diyorlar ki ne çabuk unuttular yani bunları.
Evet.
Şimdi diyor ki iki hafta üç hafta işte antrenmanı çıkmıyor. Ben zevkimden dolayı mı çıkmıyorum?
Evet. Ya Gökhan, çok aslında bu ayrıntılara girip dediğim gibi prim vermemek gerekiyor. Bunu da herkes, yani bu anlattıklarını tüm oyuncular için, senin için, diğer futbolcular için, başka takımlardaki oyuncular için herkes her şeyin farkında. Bunlar kısa dönemde, uzun dönemde hepsi yerine oturur. Önemli olan insanın vicdanının.
Yani inşallah ya Orkun abi, şimdi ben hani geçen sene şampiyon olduğumuz sene, bir önceki sene sezon başı kampı yapamamıştım. Devre arasına kadarki dönemde hani kötü bir performans sergilemiştim. Antalya'da bir kamp geçirdim. Düzgün bir kamp, sakatlanmadan güzel bir kamp geçirdim. Ondan sonra baktığınız zaman hani on yedi maçın e, hani on altısını kazandık. E, baktığınız zaman da hani çok iyi bir performans sergilemiştim. Belki de hani on yedi maçın onunda maçın adamı olmuştum yani.
Evet.
E, ama gerçekten sezon başı e, kampını geçiremediğim için kötü bir dönem yaşamıştım. Bu sene de aynı şeylerle başladı. Yine sadece e, üç Temmuz değil, sakatlıklar da yani bütün takım arkadaşlarımı da etkiledi, beni de etkiledi. E, sakat olan herkesi zaten bu antrenman yapamamak, kamplar etkiler. Baktığınız zaman bir sezon hazırlanmak için yani bir buçuk ay e, ses, hazırlık kampı geçiriyorsunuz yani. Yani neyse, konuda çok da fazla dağıtmayayım ben aslında. Öyle bir...
Yok, aslında hep böyle oluyor. Geçen Volkan'la konuşurken o da bir içini dökme gibi oldu. Çünkü siz bir yandan iş...
Ya tabii şimdi hani biz susuyoruz, biz konuşamıyoruz. Bizim konuşma yerimiz sadece saha. Yani biz dışarıda elimizi kaleme alıp yazıp insanlara kendimizi anlatamıyoruz.
Tabii.
Bizim de konuşacağımız tek yer saha. Yani hani bazen insanın tabii böyle e, kendi içine dökmesi, Volkan dökmüş bilmiyorum, ben onu dinlememiştim ama e, normaldir yani.
Evet, evet. Evet. Ya yani. Evet, e, ağzına sağlık. E, çalışmaya, e, Fenerbahçe için hep beraber mücadele etmeye devam bu akşamdan itibaren. Sana da sevgilerimizi gönderiyoruz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum.
Evet, sevgili Gökhan Gönül'le e, konuştuk. E, Samandıra saatine Gökhan'la başladık. O da çok e, doluydu, zor bir dönem geçirdi. Onun üzerinden samimi görüşlerini paylaştı. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından Samandıra saati devam edecek.
Orkun Yazgan'la Samandıra Saati reklamlardan sonra devam edecek.
Reklamlar.
Milyoner'de sıfır komisyon. Tüm banka ve mobil ödeme transferlerinizde komisyon tutarının tamamını iade ediyoruz. Şans oyunlarını milyoner nokta com'da oyna, işini şansa bırakma.
Kiğılı'dan muhteşem sezon finali. İki pantolon elli sekiz, iki gömlek elli sekiz, ceket yüz kırk dokuz, takım elbise yüz doksan beş lira. Üstelik kart finansa özel yedi taksitle. Kiğılı, bin dokuz yüz otuz sekizden beri Türkiye'nin erkek markası.
İstanbul Kurtköy'de sıra dışı bir proje yükseliyor. Miracle Residence. Hayattan beklentisi dört duvardan fazla olan, yaşama gerçekten değer verenler için. Sıra dışı olmaktan korkmayan, vaktini trafiğe ve keşmekeşe değil, güzelliklere ayırmak isteyenler için. Miracle Residence. Hayat bir mucize. Hakkını verin.
Reklamlar.